Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber buradaki oyunu oynayacağız. Gitgide daha hızlı koşacağız ama bir bu işte çok zorlanacağımı düşünüyorum. Burada günlük çeviri mevcut diye bir şey var. Acaba ne çıkacak? Bakalım. Güzel bir şey çıksın istiyorum da bu çok yavaş dönüyor değil mi arkadaşlar? Az kalsın çok iyi bir şey çıkıyordu. Bu birle de neyin nesini yapacağım bilmiyorum. Pet açabiliriz. Pet açabilirim. Öyleyse açayım. İşime yarar bence. Arkadaşlar güzelce iyi gidiyoruz sıradan. Hemencecik takalım. Nereden takıyoruz? Nerede? Arkadaşlar az önce pet yerini nereden takılacağını bulamadım. Burada hediyeler falan var. Neyse artık bir gitmeyi deneyeyim. Gelmiyor. Gitti. Hemen devam. Hayır, hayır yetişeyim. Yetişeyim. Yetiştim. Yetişemedim. Burası nasıl bir yer? Zıplama yok. Aferin. Çok daha yavaşlayacağım. Yok. Ben öleyim en iyisi. Ölemiyorum da. Neyse buradan gideriz. Zaten hızlı gidiliyor. Gidebiliyorum yeterince sürede. Hadi. Hadi. Zıplama bundan nasıl var? He varmış şu anlık zıplama. Hadi ya sona varayım. Bunun sonunu göremiyoruz arkadaşlar. Çok uzun. Neyse buradan gidelim. Ha, hediyem gelmiş. Acaba ne aldım? Güzel bir şeydir herhalde. Gitsin. Aferin benim yapacağım işi.
Tekrar aynı az önceki sorunu yaşamak istemiyorum. Hayır. Arkadaşlar çok sinirim bozuldu. Bu nasıl bir şey ya? Bir, he, anladım. Hızlı gidersek olabilir ya. Kenara geçelim. Artık daha dikkatli gideceğim. Burada bekleyeceğim. Ben oralara gitmeyi hiç göze alamam arkadaşlar. Yoksa ölürüm çünkü. Çok az kaldı varmama. Top da gitti. Hayır. Top hadi gelme. Hayır. Arkadaşlar yaşadığım şeye bakın ya. Ama bu sefer çok daha hızlı olduğundan yapabilirim belki. Arkadaşlar fark ettiyseniz orada gelmemiş diye gözüküyordu. <gasps> Ama ya daha sonradan gözüküyor da neyse. Buradan giderim ama. Çok daha hızlıyım, bunu geçebilirim belki de. Ve geçeceğim de. Çok az kaldı arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar oyun donuyor. Oyun çok fena kasıyor. Hayır. Evet. Aldım. En azından bir kazanmam var. Bu da iyidir. Bir donma düzelsin de bir. Çok yavaşız. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar ben biraz bomboş durup geliyorum. Arkadaşlar artık normal yürüyebiliyorum. Hediyemi açacağım. Bir hediye çıktı. Oo, artık yine hızlı halimize döndük. Ama hala oyun donuyor sebepsiz bir yere.
Neyse devam edelim. Buradan deneyeceğim. Zıplama yok ya bunda, unuttum. En kötü hatamı mı yaptım gibi geliyor ya. Çok da az kalıyor. Ama çok yavaş gidiyorum. Geriye götürüyor. Gidemiyoruz buradan. Hadi hemen gidelim. Bunda sekiz yüzlükte falan filan anca. Bunu falan gidebiliriz kolayca. Gidemeyiz kolayca. Diğer yeri için biraz biriktirelim bence arkadaşlar. Allah, geçtim. Ama geçtim. Neyse. Yine bir pet açayım daha kolay olur diye. Sıradan neyse. Taktım. Arkadaşlar az önceki sıyrılmayı gördünüz mü? Git. Devam. Tehlikeye kendimi atamam. Burada kalmayı tercih ediyorum. Gidilebilir ama ölme riskim de var arkadaşlar sonuçta. Hep bu taraftan geçtim diye buradan gidiyorum daha çok. Hadi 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 varım varım. Uh, vardım. Hemen yukarıya çıkabilirsem. Evet. Bir galibiyetim daha var. Ve çok yavaş yürüyorum. Neyse videonun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayalım. Bu serinin devamını istiyorsanız abone olup like atın ve yorumlara yazın.